Değerli izleyicilerimiz merhabalar. Sosyal Güvenlikte Güncel Gelişmeler video serimizin ikincisini sizlerle paylaşıyoruz. Bu videomuzda kısaca sosyal güvenlik vergisi sistemi ile sosyal güvenlik sisteminde yaşanan finansal sorunlara çözüm önerilerimizi iletmiş olacağız sizlere. Bildiğiniz üzere ülkemizde sigorta primi sistemi kurulmakta ve Bismarck modeli üzerine inşa edilmiş bir sosyal güvenlik sistemimiz bulunmakta. Ve burada SGK primleri belirli bir gelire kadar tavan dediğimiz asgari ücretin şu anda 7,5 katı yapılacak düzenlemeyle 9 katına çıkarılacak kazançlar üzerinden elde edilen ve %37.75 yeni düzenlemeyle 38.75'e çıkacak bir prim tahsilat oranıyla finanse edilmekte ve buna aynı zamanda devlet de %25 oranında katkı sağlamakta yapılan tahsilatlara. Bizim önerimiz sosyal güvenlik vergisi sistemine geçilmesi ve tek oranlı %15 sosyal güvenlik vergisinin tahsil edilmesi. Bu sosyal güvenlik vergisi de şirket gelirleri ve şahısların gelirleri üzerinden tavan uygulaması olmaksızın, yani yüksek gelir elde edenlerden daha yüksek vergi alınması ve daha düşük gelirli olanlardan %15 oranında vergi alınarak onların da gelir düzeylerinin artmasına neden olabilecek bir sistem önerisidir. Sosyal güvenlik vergisi sistemi yürürlüğe girdiğinde mevcut ülkemizin sosyal güvenlik sistemi primlere dayalı olarak tahsil ettiği rakamlardan çok daha fazla gelir elde edeceği ve yaşanan bu finansal sorunlara da çözüm olacağını düşünüyoruz. Saygılarımızla.